Geldiğimizde şunu fark ettik. Bıraktığımızda çok sayıda enkaz vardı. O enkazlar artık toplanmış ve derin boşluklar oluşmuş. Biz de şu anda kameraman arkadaşım İsmail Işık'la birlikte aslında Nurdağı'ndaki o boşlukları size göstermek adına bu yayını araçtan yapıyoruz. Şimdi hemen sağ tarafımızda Alparslan Türkeş Bulvarı var. Aslında yine bu noktada Nurdağı'nın bel kemiği diyebiliriz. Ve artık bu noktadan baktığımda orayı çok rahat görebiliyorum, o caddeyi. Ve bu sıra boyunca aslında yüzlerce bina, tabii kimisi ağır hasar almıştı, kimisi tamamen enkaza dönüşmüştü. Ve artık o molozlar da, hafriyatlar da kaldırıldı ve derin boşluklarla karşılaşıyoruz. Tabii bakın tek tük işte arada bu şekilde ayakta kalmış binaları görmek mümkün. Ee, şimdi sağımıza bakıyoruz. Bakın burada cadde uzaklığımız yaklaşık yüz metre, yüz metre e, ve uzunlukta yine dört kilometre bu şekilde devam ediyor. Şimdi bu noktada peki caddeye paralel tarafta neler vardı? Dükkanlar, galeriler, benzin istasyonları, yine beraberinde birçok e, alışveriş mağazaları vardı. Tabii bunların üstlerinde de ne vardı? Tabii e, konutlar vardı. Şu anda İsmail size gösteriyor. Bakın e, bulvarı çok net görebiliyoruz. Artık hiçbir engel kalmamış. Yani o ağır hasarlı binalarda tamamen yıkılıp o enkazlar kaldırıldıktan sonra böyle bir boşluk oluşmuş. Hatta şu anda sanki Alparslan e, Türkeş Bulvarı'nın hemen dibinde gibiyiz. Aslında oldukça da bir mesafemiz var. O yıkılan binalardan bakın şurada biraz yavaşlamak istiyorum. İsmail de gösteriyor. Bir binanın giriş kapısını görüyorsunuz. Bahçesinde ağaçlar bulunuyor. Bina yok ancak geriye bahçe duvarıyla birlikte o ağaçlar e, kalmış vaziyette. Görüş açısı oldukça açılmış. Sadece bu noktada değil, yine Nurdağı'nın pek çok noktasında. Bu şekilde tabii bu yıkılan binadaki insanlar peki nereye gittiler? Konteyner kentlere gittiler. E, dört farklı noktada konteyner kentler bulunuyor. Tabii şu anda İsmail biraz da sol tarafı gösteriyor. Yine Nurdağı'nın içine doğru, mahallelere doğru gittiğimizde de manzara yine aynı oluyor. Şimdi sizinle tekrar şöyle bir caddeye doğru döndüğümüzde bu sefer geldiğimiz yönü diğer açıdan göreceğiz ki o boşluğu belki de şu anda çok daha iyi bir şekilde anlayacaksınız. Tabii o gün peki bu noktada ne vardı? Yani altı Şubat'ta bu yol tamamıyla yardım için gelenler, iş makineleri, ambulanslar, cenaze araçlarıyla doluydu ve beraberinde aslında iğne atsanız yere düşmeyecek bir görüntü vardı. Ancak o cadde şu anda bakın tabii ki bomboş.
E, deprem gününe gittiğimizde aslında o hafta boyunca burada e, canhıraş mücadeleler vardı. Bakın burada yani her geçtiğimiz üç saniyede bir, bir aslında bir bina geçiyoruz. Ve o binalar tabii ortalama altı kat ve üzeriydi. Tabii o binaların hepsinde de aslında kurtarma faaliyetleri yapılıyordu. Ve şu anda o boşlukları görüyorsunuz. Ee, ilerideki yol aslında az önce döndüğümüz yol. Hatta yüz metreden belki ondan da daha fazla bir genişlik var. Yani e, sırt sırta iki binanın verdiğini düşünün. Arasında da yine boşluk kalıyor. E, ağır hasarlı binalar var. Onların birçoğu zaten yıkıldı. Geriye kalanlar var birkaç tane. Yine orta hasarlı, hafif hasarlılar var. Onlar da e, kimisi tadilat bekliyor. Kimisi tekrar kullanılacağı günü bekliyor. Ve bu hizada okullar da vardı. O okullarda e, kimisi kullanılamaz hale geldi. Bugün de biliyorsunuz e, aslında saati de kontrol ediyorum. Dün diyelim. Öğrenciler e, tekrar ders başı yapmışlardı. E, kimi öğrenciler aslında konteyner okullarda ders başı yaptılar. Ancak hafif hasarlı binalar vardı. O binalara da tadilatları bitti birkaçının ve geri dönecekler. Tabii bu noktada e, çelik konstrüksiyondan yapılan iki yüz kırk sekiz dükkan vardı. Yani şu anda bu geçtiğimiz yoldaki boşlukları görüyorsunuz. Burada esnaf vardı. Dükkansız kaldılar. E, birazdan hatta o noktaya doğru da gideceğiz. Bayağı da bir dolaşmış olduk bu arada. E, esnaf için tabii yeni dükkanlar yapıldı. Haziran ayında aslında e, sanırım doksan tanesi teslim edilmişti. Ve geri kalanları da aslında geçtiğimiz aylarda teslim edildi. Ve o noktada da artık bir hareketlenme oldu. Geri artık bu boşlukların doldurulması kaldı.
Teşekkür ediyorum ama bir şey sormak istiyorum Emre. Duyabiliyor musun beni şu anda?
Evet, duyabiliyorum Sümeyye.
E, biliyorum daha önce de gittiğin yerler, e, bölge. Oradakilerle konuştun mu mesela? Konuşabildiğinde e, neler dediler sana? Şimdi yolu gösterirken bir yandan da böyle bir sohbet etmek istedim. Hem bundan da bahsedebilirsin bize. E, neler anlatıyorlar? Anlatabilir misin?
E, aslında baktığınız yerde konuştuğunuz kişi de aslında e, acıyla karşılaşıyorsunuz tabii. E, acı örnekler çok fazla. Örnek olarak bugün bir okula gitmiştik.
Tabii ki.
Bir öğrencinin hikayesi keza o şekildeydi. Annesini, e, kardeşini, ablasını kaybetmişti ve tek başına kalmıştı. Ancak o tabii e, ne kadarının farkında ya da ne kadarını yansıtabiliyor bilinmez ama işte o, o noktada o okulda, ilkokulda onunla karşılaşmıştık. Ve yine bugün e, deprem sonrasında kızını kaybeden bir anneyle aslında şu anda tam da çekim yaptığımız noktada karşılaşmıştık. Bizim yanımıza geldi, bizimle konuştu. E, kızını bulamadığını söyledi. E, otuz beş yaşında olduğunu söyledi.
Yani kiminle konuşsanız herkesin bir hikayesi var. Ee, şu anda da bir bakıma şeye doğru yaklaştık aslında, konteyner kente doğru yaklaştık. Bu noktada iki bin küsür konteyner e, bulunuyor İsmail'le beraber. Hemen sol tarafımızda da İpek Yolu Sosyal Girişim Merkezi var. Tabii bu konteyner kentlerin de evet.
Aslında şöyle bir gerçek var.
Evet Sümeyye.
A- Aslında şöyle bir gerçek var Emre. Sen de çok önemli bir yere değindiğin için aklıma getirdin bir yandan da. Ee, hakikaten e, kayıplar çok fazla. Hala insanlar bir yıl oldu sevdiklerinin bedenlerini bulamadılar. Ve galiba defneden, e, başını dua edecek bir yer bulan, mezarını bulan kendini şanslı sayıyor. Öyle bir yerdeyiz ve dediğin gibi yani bulamadı otuz beş yaşında kızını diyorsun. Kim bilir kaç kişi var bizim bilmediğimiz, değil mi? Devam et lütfen.
Evet, yani o etapta zaten D N A eşleştirmeleri yapılmıştı. Ee, ancak yani karşılaşılmamış bir felaket.
Tabii ki.
Ee, tabii ki bu tarz örneklerle karşılaşmamızda ben çok normal görüyorum.
Hı hı.
Yani tabii ki değil, keşke olmasa. Ancak o gün burada bulunan kişiler de bunun farkında. Çünkü burada gerçekten hani e, çok zor anlar yaşandı. E, birçok şeyi aynı anda idare etmek gerekiyordu. Ve e, bu tarz mağduriyetler de maalesef ki